Selam arkadaşlar.
Selam arkadaşlar.
Sizlerle birlikte yeni bir videoya karşınızdayız.
Evet, Bebek Body bakımdan kaç oyunu.
Evet.
Bakalım başarılı olacak mıyız?
Çok hızlı gidiyoruz. Ha, bebek.
Evet. Kaç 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 kaç. Düşme düşme düşme. Aa, düşme dedim sana.
Düştük.
Hadi bu sefer başaracak mısın? Ay, oradan bakıyor. Kaçalım hadi. Çok kötü bakıyor. Zıpla zıpla. Of, yine düştük Poyraz.
Yine düştük.
Bu sefer başaralım lütfen.
Acaba noob muyum? Oh, yaptık.
Evet, çok güzel.
Hmm.
Uçağa bin. Ah, binemedin, binemedin.
Binemedik.
Hadi bu sefer lütfen başardın.
Heh! Yaptık.
Butona bas.
Sıfır sıfır
Zıpla, düşme. Düşme sakın.
zincir.
Ah.
Ya. Burası çok zor.
Bu sefer başar lütfen Poyraz Ali.
Hadi. Hadi bu sefer yapabiliriz.
Evet, çok güzel gidiyorsun.
Çok güzel gidiyoruz. Ekran yüzünden yanıyordum. Arkada düğme yanıyor.
Aa, yine gittik.
Oy, yine gitti.
Başaracak mısın bu sefer?
Basılacağız.
Çok güzel gidiyorsun.
Marshmallow.
Evet, çok zor bir parkur burası.
Bu ne, marshmallow mu?
Çok iyi gidiyorsun. Bravo. <gasps> Yine düştün. Hep bu köprülerden düşüyoruz. Bak kırık orası. Dikkat et, dikkat et, dikkat et. Ve başardın.
Ee, basalım.
Çık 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 çık. Zıpla.
Söz sanki kalanlık.
Çık.
Baksana, gezegenleri görüyoruz.
Havalandırmaya girdik yine. Ay, bu ne? Çok korkunçtu.
Evet, sessiz ol diyor.
Uyuyor da. Ve uyandı. Okları takip et bence.
Zaten takip edeceğiz.
Arkamızdan geliyordu, gördün mü?
Evet. Hala geliyor.
Evet, hızlıca koşalım.
Evet.
Butona bas, bastık.
Bu da
Bizi bıraktı herhalde, takip etmiyor dedim ama karşımıza yine çıktı çirkin.
kaçalım mı hemen?
Tabii tabii, bloklara bas.
Onlar Yego.
Evet ama düştük. Hadi arkadaşlar, like olun, düşmeyelim.
Yego. Evet, like olun, düşmeyelim. Like olmamışsınız.
Like atın.
Size soruyorum, like atmamışsınız. Görüyorum. Hemen like atın. Hadi yap. Hemen like atın.
Evet, bu sefer başaracağız. İnanıyorum ben sana.
Hay.
Hadi dikkatli ol lütfen.
<laughs> Te çok teşekkürler.
Oo, çok güzel.
Şimdi ne çıkacak? Hadi.
Hadi.
Yine düştük galiba.
Yine düştük.
<laughs> Zıpla. Çok güzel gidiyorsun.
Bir ses, ses hocam size söylemiştim bunu oynayacağımızı.
Bravo. Bravo. Evet, söylemiştik.
Evet.
Bravo. Çok güzel gidiyorsun. Böyle devam et. Devam et.
Hay.
Çok güzel.
Ah, yeşil.
Oo, bu ne?
Ayıcık.
Sevimli bir ayıcık vardı orada. Top.
Evet.
O neydi öyle ya?
Çok hızlıydı.
Yine geliyor, kaç.
Hadi.
Yine gelecek mi acaba? Geldi, geldi, geldi.
Evet.
Nasıl geçeceğiz biz buradan?
Ayıcık. Hay.
Ayıcığı mı almamız lazımdı acaba?
Ayıcığı aldık.
Ha, buralara saklanacaktık. Aferin sana.
Evet.
Geçsin. Şimdi saklan.
Ha, ha.
Yine gelecek çünkü. Evet. Şimdi, şimdi, şimdi çabuk, çabuk, çabuk. Hemen saklan. Evet, hadi, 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 hadi başarabilirsin. Wow, süpersin, süper.
Vay. Kemik.
Yukarı çıkacağız galiba ama çıkamadık. Hadi bir daha dene.
Parkur.
Uf, çok zor ya.
Bunlar parkur olabilir. Değil mi çocuklar?
Zıplıyoruz ve yukarıya çıkacağız dedim ama çıkamadık. Yine başaramadık.
Anne. Ses hocam beni takip ediyor musun?
Evet, takip ediyoruz. Siz de takip edin. Lütfen.
E, evet. Biz çok eziyiz. Daha, daha on yedi aboneyiz. Ne olur abone olun.
Uf, yine düştük. Yine düştük. Hadi bu sefer başar lütfen.
Anne bir şey sor, bizi sevmiyor olabilirler.
Bizi seviyorlar.
Evet. Sizlerle çok Roblox oyunu oynuyoruz.
Hadi düşme. Bu sefer başaralım.
Ha.
Başaralım dedim ama yine olmadı.
Evet.
Poyraz hadi. Güveniyorum sana.
Ha.
Güveniyorum sana canım.
Ah, gör.
Hadi hadi. Uf, çok zor burası ya.
Evet, çok zor burası.
Hadi o süpersin. İşte bu.
Yaptım.
İşte bu. Bas. Evet, buna kendimiz kendimize yol mu yapacağız?
Bacağıma baksana. Evet.
Hadi geç, düşme. Oo, harika gidiyorsun.
Hadi.
Harika gidiyorsun.
Bir dahaki seferini oynadığımız zaman yüzümü göstereceğim. Değil mi?
Of, düştük Poyraz, düştük.
Düştük. Miu, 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 miu.
Zıpla, zıpla, zıpla. Aa, aa düştük zannettim bir an.
Bol. Neden? Neden?
Yavaşladın ya bir an. Düştün zannettim.
Hayır, durdum.
Harika gidiyorsun, o ne karşımızda.
Onu, ee,
Oo, bir sürü bebek çıktı.
bir sürü
Kurtul onlardan lütfen. Her yerden saldırıyorlar.
hayata.
Daha nerede başladım? Daha geride başlasaydım.
Of. Bu sefer başaracak mısın acaba?
Ses hocam yanın. Ses hocam yanınca en sonda başlasak.
<laughs>
Nasıl olurdu?
Hadi geliyorlar. Evet, çok güzel. Güzel nişan aldın. Oh, olmadı. Ah, başardı. Evet, ne kadar çok bunlar. Geliyorlar her yerden, her yerden geliyorlar. Lütfen.
Hayırdan.
Lütfen. Bu olmamalıydı. Bu olmamalıydı.
Evet.
Onu ne yapacaksın?
Onu da yanıma alacağım.
Aa, <laughs> yine olmadı. Onu bırak. Alma bir daha. Hadi zıpla. Çok güzel dedim ama düştün yine.
Zaten yok ki burada bir tane. Zaten burada yok ki bir tane daha.
Evet. Çok güzel zıplıyorsun.
Evet.
Yine düştün. Bu sefer lütfen konsantre.
Tabii.
Konsantre ol.
Konsantre, sakin ol Poyraz. Sakin ol Poyraz.
Sen yaparsın bu işi.
Evet.
Çok güzel ilerliyorsun, evet. Şu bebeklerden de kurtulalım.
<clears throat>
Hadi. Hadi. Ay bunların gözleri çok korkunç.
Sen soracağım. Bir gözü kırmızı, bir gözü yeşil.
Burnundan sümükler akmış. Annen nerede senin? Bir burnunu temizlesin.
<laughs>
Zıplayarak geliyor. Bu kesin bizi öldürecek. Kesin bu kazanacak.
Turuncu.
Hadi kurtul. Oo, süpersin. Çok korkmuştum o kırmızılıdan.
Süperli.
Evet.
Hadi yapabiliriz.
Çok güzel gidiyorsun. Az kaldı hadi.
Yapabiliriz.
Hadi yarıladık.
Dişlere bak.
Evet.
Kocaman.
Bunların annesi yok mu ya?
Herhalde yok. Anne. Bir şey soracağım.
Evet. Evet.
Bir şey soracağım.
Az kaldı.
Yaslı, yaslı büyük anneanne olabilir mi? Onların annesi.
<laughs> Bilmiyorum. Ama büyük anne.
Çok büyük.
O da olamaz.
Büyük anne. Evet, olamaz. O araba.
Bu ne? Bu da ne? Neredeyiz biz?
Araba. Arabayı kaçırdık. Abone olup like atmayı unutmayın.
Sizi seviyoruz.
Bye bye.